Haydi bakalım, gözlerini kapat, derin nefesine odaklan. Sadece nefesini hisset, sadece nefesini. Nefesine odaklan, nefesini takip et. En güzel, en kolay ve en çabuk sakinleştiren nefes, burnundan yavaşça bir gülü koklar gibi aldığın ve ağzından yavaşça bir mumu üfler gibi verdiğin nefestir. Eğer yapabiliyorsan, burnunda bir sıkıntı yoksa bunu yap. Yapamıyorsan ağzından yavaşça al ve ağzından yavaşça verdiğini hisset. Nefesinin bütün bedenine dolduğunu hisset. Nefesinin geçtiği yerleri hisset. Onun içine doğru çektiğinde sana vermiş olduğu sıcaklığı hissede hissede. Sonuna kadar al nefesini ve verirken sonuna kadar ver nefesini. Gözlerini kapalı çalışmaya odaklanıyorsun. Akışta ve güvendesin, kontrolü bırak. Sadece nefesine ve bedenine odaklan. Bir bebeğin uykudaki hali kadar yumuşak bırakmaya çalış bedenini. Şu anda istemsiz kastığını hissettiğin herhangi bir uzvun varsa mesela, özellikle onu gevşek bırak. Ve şimdi oturduğunu düşünüyorum. Öyle söylemiştim çünkü. Önce başını hisset. Sanki başından aşağıya bembeyaz bir ışığın aktığını hissediyorsun. Ve bu ışık başındaki, omzundaki bütün kaslarını rahatlatsın ve gevşetsin. Akışta ve güvendesin, kontrolü bırak. Şimdi 5 basamaklı bir merdivenin başında hayal et kendini. Ve bu basamakların rahatlama ve gevşeme basamakları olduğunu düşün. Her bir basamak indiğinde bedeninin biraz daha rahatladığını ve gevşediğini hayal etmeni istiyorum, hissetmeni. Ve merdivenin başında niyetini yapıyorsun.
Neyden, hangi öfkeden, hangi duruma karşı hissettiğin öfkeden arınmak, temizlenmek, kurtulmak istiyorsan ona niyet et. Öfkenin, öfke enerjisinin üzerinden arınmasına, temizlenmesine niyet et. Ve bunun Yaradan'ın Hay isminin tecellisiyle anda olacağına inan kalben. Şimdi beyaz ışık kafandan aşağıya akarken aynı zamanda 5 basamaklı merdivenin başındasın. Merdivenin dokusunu hisset. Ahşap mı yoksa beton mu? Rengini gör, canlandır. Ve bir basamak aşağıya in şimdi 4. basamağa. Bütün omuzlarındaki ve sırtındaki kasları da rahat ve gevşek bırak. Hatta kollarındaki ve ellerindeki, el parmaklarındaki kemiklerin bile rahatlasın ve gevşesin. Şimdi beyaz ışık sanki kollarına, omuzlarına, sırtına da aktığını hissederken bir basamak daha aşağı iniyorsun. Ve üçüncü basamakta bütün belindeki ve bütün bacaklarındaki kasları da rahat ve gevşek bıraktığını hisset. Ve tekrar ikinci basamağa indiğinde bu beyaz ışığın belinden, bacaklarından da aynı zamanda aşağıya aktığını gör. Ve birinci basamaktasın. Nefesine odaklan. Bütün ayaklarındaki kasları da rahat ve gevşek bırak bakalım. Şimdi öfke duygusuna odaklanmanı istiyorum. Öfke. En son ne zaman öfkelendin? Bugün olabilir, dün olabilir, bir hafta önce olabilir, bir ay önce. Çok büyük bir öfke olabilir ya da küçük bir öfke, hisset bakalım. Hangi anda öfkelendin? O anda neler yaşıyordun? Ve seni öfkelendiren, öfkeni tetikleyen duyguyu hisset şimdi. Anlaşılamamak, haksızlık, yargı, seni sıkışmış hissetmen mi? Yoksa sana değersizlik hissettirmesi mi, yetersizlik hissettirilmesi mi? Yalnız hissettirilmen mi? Hangi duyguyla öfkeleniyorsun? Onu fark et.
Ve bu duygunun hissettirdiği birkaç duygu da olabilir sana. Öfke tetikleyici duyguların. Hepsini fark et şu anda. Öfkelenmeni hangi duyguların tetikliyor? Ve belki içine attığın öfke ve belki dışarı kustuğun öfke. Hiç fark etmez. Şu an hepsini hisset ve şimdi en temeldeki, en kökteki öfkeni hissetmeni istiyorum. O en bastırdığın, en sakladığın, en gizlediğin öfken aslında kime? Bu annen olabilir, baban olabilir. Çok yakın bir arkadaşın, eşin, eski sevgilin ya da öğretmenin olabilir. Hisset bakalım en temelde bu öfkeyi kime hissediyorsun? O öfkeyi hissettiğin kişiyi hayal et şimdi karşında. O kimse, o sen de olabilirsin. Eğer sensen kendini koy karşına. Aynaya bakıyormuş gibi hisset. Ve ortada bir kamp ateşi yandığını düşün. Ve tam karşıda o öfkelendiğin her kimse işte tam karşında. Şimdi baskılayıp yok saydığın her ne kadar öfken varsa gözlerini kapat, kapat ve o insanı hayal ettiğin o yerde bütün öfkeni çıkar şimdi. Ona ne yapmak istiyorsan, neler söylemek istiyorsan, sanki şu anda yanındaymışçasına söyle ve yap. Burada mümkün olanlar sesli olarak yapsınlar bunu. Mümkün olmayanlar sessiz bir şekilde yapabilirler ama hayalen lütfen canlandırın. O öfkeyi kusun, her türlü çıkarın. Gerekirse Onu bir kaplan pençesiyle tırmaladığınızı hayal edin. Ellerinizi, tırnaklarınızı geçirdiğinizi, hatta bunu canlı da yapabilirsiniz, tırnak geçirmeyi. Sanki karşınızda bir insanı tırmaladığınızı hayal eder gibi düşünün. Evet. Lütfen bunu yaparken güzel hayallerinde canlandır ve öfkenin hepsini dışarı çıkar. Çok güzel. Aynı şeyi burada da hisset. Seni o insana karşı öfkelendiren duygunu fark et. Hisset. Ve o insanla hesaplaşmanı gör ve bitir. Şimdi şu an burada bu hesaplaşmayı yap ve bitir. Öfkenin içinde zerre miktarı kalmasına izin verme. Çünkü bu öfkeyi taşımanın sana bir faydası var mı? Bu öfkeyi taşımaya gerçekten ihtiyacın var mı? Öyleyse şu anda bedeninden çıkıp gitmesinin sana bir zararı var mı? Hayır dediğini hissediyorum. Ve şimdi o yüzden bu hesaplaşmayı şu an burada bitir. Bütün hissettiğin öfkeni kendine ya da karşındaki her kimse o temelde en derinde bastırdığın bir türlü ifade edemediğin duygularını kus şu anda. Bir dakika serbest bırakıyorum seni. Bu bir dakika ben sessizim. Sen duygularını geldiği gibi akışta bırak. Sövmekse sövmek, dövmekse dövmek. Ne geliyorsa onu yap.
Evet. Duygularını çıkardın, ifade ettiğini düşünüyorum. Şimdi öfkenin sende biriken enerjisini hissetmeni istiyorum. Bedeninde nereye yansıyor? En çok boğaz, mide, kafa, göğüs, kollar, ellere yansıdığını tecrübe ettik biz. Sen bedeninde öfkenin nereye yansıdığını hisset bakalım şimdi. Öfke deyince, öfkelenince bedeninde neresi baskılanıyor? Daha katı hissediyorsun orayı ya da sıkışmış hissediyorsun ya da yoğun hissediyorsun. Orası neresi? Bedeninde bir ya da birkaç yer olabilir. Odaklan öfkene. Ve ilk öfkenden bugünkü son öfkene kadar bütün öfkelerini o enerjinin içinde hisset lütfen. Şimdi ona bir renk verir misin? Öfkenin senin içindeki enerjide bir rengi olsa ne renk olur? Peki bu rengi bir cisme ya da bir hayvana dönüştürsen neye dönüşür? Şimdi öfkenle konuşuyorsun. Ey içimdeki öfke! Seni bugün tanıdım. Seni bugün fark ettim. Ve seni bugün affediyorum. Seni ruhumdan, enerjimden, bedenimden gönderiyorum. Gitmene izin veriyorum. Ve seni serbest bırakıyorum. Şimdi kendini çok güzel bir şelalede hayal et. Ayakların şelalenin içinde olsun ve üzerinde güneşin, dolunayın tertemiz gülümseyişini gör. Onlar ışıklarıyla seni yıkasınlar. Şelalenin içinde ayaklarından ve ellerinden, üzerinden bu öfkenin rengi akıp suya karışsın.
Ta ki tamamen bitene kadar izlemeye devam et. Beni yoran, beni üzen, beni hasta eden, olur olmadık yerde enerjimi emen, çeken, içimdeki öfke, seni bugün tanıdım ve fark ettim. Ruhumdan, enerjimden, bedenimden seni gönderiyorum. Gitmene izin veriyorum. Seni serbest bırakıyorum. Evet, bütün o enerjinin renk renk ayaklarından ve ellerinden şelalenin içine aktığını hissediyorsun. Ellerini ve ayaklarını sallayabilirsin. Gerçekte de bunu yapabilirsin. Daha kolay akacağını hissediyorsan şayet. Ve dolunay güneşin ışıklarıyla tamamen temizlendiğini ve arındığını hisset bakalım. Bütün için dolunayın ve güneşin saf temiz ışıklarıyla dolsun, yıkansın ve bütün bedeninin, bütün uzuvlarının, bütün organlarının temizlendiğini, arındığını hisset şelalenin içinde. Ve şelaleye karışan bütün renklerde gözden kaybolsun, uzaklaşsın. Hiç eser kalmasın. Suyun içinde sudan başka hiçbir şey görünmesin. Şayet varsa güneş çeksin alsın onları. Ait olanları kendine. Yine ay da kendine ait olanları çekip alsın. Ve geri kalanı suya karışıp yok olsun, kaybolsun. Ve sen derin nefeslerini al. Tüm organlarının gülümsediğini hisset. Kalbinin, midenin, bağırsaklarının, yüzünün gülümsediğini hisset. Huzuru seçiyorum. Niyetleri kalben sen de yap lütfen. Huzuru seçiyorum. Anlaşılmayı seçiyorum. Anlayışı seçiyorum.
Benim kalbim herkes için sevgi ve anlayış dolu. Koşulsuz sevgiyle yaşamayı seçiyorum. Kendimi sakin ve güzel bir dille de ifade etmeyi başarırım. Ve bu beni özgürleştirir. Derin nefesleri al bakalım. Her nefes aldığında içine huzuru, sakinliği, dinginliği, şifayı, sağlığı çektiğini hisset. Ve her nefes verirken de içinde zerre miktarda bile kaldıysa bir negatiflik, bir öfkenin eseri, onu dışarı bıraktığını hisset. Şimdi ayaklarının tertemiz bir toprağa bastığını hisset bakalım. Toprağa çıplak ayaklarla bastığını hayal et. Ve ayaklarından bütün bedenine yükselen saf bir enerji hisset, tertemiz. Bu enerjinin seni sarıp sarmalamasına, yenilemesine izin ver. Sen çok değerlisin. Her ne yaşamış olursan ol, şimdi şu anda yenilenebilirsin. Geçmişin bütün öfkesini ve olumsuzluklarını an itibariyle geride bıraktın. Önce kendini, ardından bütün herkese hissettiğin öfkeyi serbest bıraktın. Başardın. Şifan daim olsun. Yavaşça istediğin zaman gözlerini açabilirsin. Ve lütfen hemen ayağa kalkma. Başın dönebilir. Evet.